Yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde birazcık troll bir deste deneyeceğiz. Facebook'tan bir tane arkadaş bana video göndermişti. Hüseyin Yağız'dı sanırsam, ismini yanlış söylüyorsam kusura bakmasın. Ve deste çok komiğime gitti ve çok eğlenceli, tam troll, yani trollün de trollü bir deste. Bunu deneyeceğiz ama buna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Şu saldırıları izleyelim hem bu sırada hem de dünkü konu hakkında konuşalım arkadaşlar. Söylemiştim, önemli isimli bir tane video yayınlamıştım. Bu videoda da bir kanalın bizim içeriklerimizi çaldığımızı, iki kanalın Clash Royale Türkiye ve benim kanalımın içeriklerini çalıp bunları yayınladığını söylemiştim. Ve bununla alakalı linki bırakmıştım. Sağ olun arkadaşlar, yardımlarınız sayesinde kanal kapandı. Yalnız şöyle bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu Clash Royale Türkiye, bu çalan kanal 345 abonedeyken kapandı. Bu kanalla normal Clash Royale Türkiye 38.000 abonesi olan kanalı karıştıran arkadaşlarımız olmuş sanırsam ve o kanala gidip küfür etmişler. İşte sen Clash Royale Türkçe'nin içeriklerini çalıyorsun, hırsız gibisinden şeyler söylemişler. Emre Can kardeşimizin kanalı o 38.000 kişilik kanal arkadaşlar. O kanalda kesinlikle böyle bir ihlal durumu söz konusu değildir. Emre Can kardeşimiz kendi içeriklerini üretiyor, kendi videolarını çekiyor. Clash Royale ile alakalı kendi kanalı var. Benimle bir alakası yok. Benim içeriklerimle bir alakası yok. Sadece bu Clash Royale Türkiye isimli 345 aboneyken kapanan kanal, linki mevcut, şu an mevcut değil arkadaşlar, o kanal kapandı. O kanal bizim yani Clash Royale Türkiye ve Clash Royale Türkçe kanallarının içeriklerini çalaraktan kendi içeriğiymiş gibi gösteriyor. Sadece bunu söylemeye çalıştım. Küfür eden arkadaşlar varsa, yanlışlıkla küfür eden arkadaşlar varsa lütfen yorumlarını kaldırsın ve bir özür dilerlerse memnun olurum. Yani o arkadaşın Emrecan'ın hiçbir alakası yok konuyla. Sadece onun da içeriği çalındı. Benim de içeriğim çalındı. Ben kanala telif gönderdim. 5 tane videoya telif gönderdim. Onun sanırsam olaydan haberi yoktu ama kanal zaten kapandı. Onun da içerikleri şu an koruma altına alınmış oldu. Yani dediğim gibi Emrecan'la biz zaten herhangi bir şekilde iletişime geçmedik. Ben sadece videolarından ismini biliyorum. Zaten o benim ismimi bilmiyordur bile büyük ihtimalle. O arkadaşın kesinlikle bizle bir alakası yok. Kesinlikle olayla bir alakası yok arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmuş. Yani çocuğa küfür edilmiş. Pardon, çocuk derken yani arkadaş anlamında söyledim. Arkadaşa küfür edilmiş yanlış bir şekilde. Yani lütfen küfür falan olmasın. Yani o kişiye bile küfür etmeni istemedim ama yani yine de bir şey demiyorum o çaldığı için ama Emrecan kardeşimizin kesinlikle olayla bir alakası yok. Lütfen ona küfürlü bir yorum varsa kaldırmanızı rica ediyorum. Dediğim gibi olayın muhatabı olan kişi 345 aboneli bir Clash Royale Türkiye kanalıydı. Emrecan arkadaşımızın ismi de Clash Royale Türkiye olduğu için sanırsam o sanılmış. İşte küfreden arkadaşlar olmuş birkaç tane. Onlar da yorumlarını kaldırırsa memnun olurum. Bu konuyu açıklık getirelim ve bu konuyu buradan tamamen kaldıralım, bitirelim. Artık böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. Ve videomuza dönecek olursak gördüğünüz gibi bir kulübe destesi, bir tane iksir toplayıcısı var ve bu iksir toplayıcısının yanına bir ayna bulamadım. Bu hesabımda yoktu. Diğer hesabımda denemek istemedim troll saldırıyı. Ama gördüğünüz gibi gayet güzel işe yarıyor. Bir tane toplayıcı olsa bile gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok sinir bozucu bir deste. Yani Cidden gayet, bakın şimdi 2x alalım. Yani bir sonraki videonun tekrarı da var. Onu da izletmek istiyorum. Yani troll olduğu için onları kaçırmak istemiyorum. Yani cidden çok komik ve çok eğlenceli bir deste, kesinlikle tavsiye ederim. Şunu izleyelim. Şurada zaten bayağı bir eğleneceğiz. Yani cidden şu 2x, bu da karşımda bir kulübeci var. Yine ben de bir kulübeci olaraktan saldırdım ve çıkan sonuca bakın. Yani bir kulübeci resmen bu deste ezdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın barbar kulübelerimizi bıraktık. Ben barbarımı bıraktım falan filan. O iskelet mezar taşını bıraktım. Bir tane ejderha bıraktı vesaire. Orada beni counterlamaya çalıştı. Bunu birazcık başardığını söyleyebiliriz. Ben burada direkt iksir toplayıcısını bırakmayı yeğledim arkadaşlar. Çünkü önemli olan şey benim 2x safhasında ne kadar çok iksir toplayıcım olursa alanda o kadar hızlı bir şekilde bırakabiliyorum. Zaten olay 2x'e döndüğü zaman çok avantaj olur. 2 tane iksir toplayıcısı ve 2x'deyken. Şimdi bakın böyle yavaş yavaş öncelikle başlıyoruz. Yavaş yavaş. Arkadaşlar ok yok. Onun zaten cenebesini çekmiş. Gördüğünüz gibi 7. ve 6. <laughs> seviye mızraklı goblinler devam ediyoruz. Sağ tarafa bir tane daha toplayıcı koydum. Şimdi şu an çok avantajlı duruma geldim zaten. Bir tane daha goblin kışlası koydum. Yok. Ok attım. Ondan sonra bir goblin kışlası koydum. Silahşör ve cadısı da vardı ama ben de onlar mevcut değildi. Almadım. Bıçakçı goblinler de var. Bıçakçılar da var arkadaşlar. Sizin sevdiğiniz bıçakçı goblinler. Bakın şimdi. Olayın 2x safhasında gerçekten mükemmel konuma geliyor. Bakın şimdi. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. <laughs> Gitgide, gitgide, gitgide arkadaşlar gördüğünüz gibi sayı artıyor. Gitgide artıyor bakın. Gitgide artıyor. Artıyor da artıyor. Artıyor da artıyor. Bakın artıyor da artıyor. Artıyor. Hala artıyor. Hala artıyor. Artmaya devam ediyor. Artmaya devam ediyor. Bakın hala artıyor. <laughs> Artmaya devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Durum yani <laughs> müthiş ya, şuna bakın ya, tam çılgınlık. Ama müthiş ya, cidden müthiş yani, müthiş bile değil. Bu saldırı kadar ona bir tane büyülü sandık geldi. 187. galibiyetimde geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, 187. galibiyetimde geldi. Hadi bakalım bir saldırı da biz atalım. Büyülü sandığı da tabii ki de açacağız videoda. 1813 kupada birisi geldi. 7. seviye bakalım İnşallah çok hızlı bir destesi yoktur. Bizi sıkıntıya sokmaz diyelim. Şöyle bir tane iksir toplayıcımızı şuraya bırakalım. Yeni geldi arkadaşlar. Dün açmıştım bir tane gümüş sandık mı ne? Oradan geldi sanırsam. Yeni geldi yani. Bakalım şimdi <clears throat> sanırsam karşıda bir kulübeci var. İnşallah kulübecidir. Yani kulübeci olmasını ümit ediyorum. Diyelim. Şöyle şunu atalım şuraya da başımıza bela olmasın şu küçük. Tamam. Barbarlarımızı atalım. Çok güzel. Evet. Gayet iyi durumdayız şu an. Birazdan bir tane daha toplayıcı bırakırsak çok daha iyi duruma geleceğiz.
Bakalım bir tane daha bıraktık arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz bence şu an. Evet, oranın canını 1700'e 1600, 1500'e kadar düşürmüşüz bu arada. Gayet başarılı bence. Bakın iksir toplayıcısının işte burada faydasını görüyoruz. Şöyle barbar kulübesini birazcık da şöyle bırakırsak sanırsam birazcık daha karlı oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım bir tane de şöyle şunu bırakalım. Bıçakçıları bırakalım. Hemen wow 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 wow. Hemen şöyle okumuzu atalım. Rahatlatalım orayı bir. Temiz temiz işimize gücümüze bakalım. Şimdi bir tane daha toplayıcı atmak istiyorum. Ya benim amacım arkadaşlar dediğim gibi 2x'e olana kadar amacım burada birazcık zaman geçirmek. 25 saniye var, 25 saniye daha kendimizi korursak çok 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 rahatlayacağız. Şimdi şöyle bir tane daha bırakalım, bakalım bakalım. Yani adamın elinde bir şeyler olması lazım ki bu kadar bekliyor arkadaşlar. Yoksa yani bu kadar bekleyeceğini sanmıyorum. Evet, dördüncü, daha 2x olmadan dördüncü bırakabildik arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi gayet evet, şimdi parti başlıyor arkadaşlar. <laughs> Oo, yuh be. <laughs> Cidden mükemmel ya. Şimdi prens burada cidden çok işe yarıyor arkadaşlar. Şöyle gelirse diye. Oo. Neyse, sıkıntı değil, bakın orayı aldık zaten. Çok hızlı bir şekilde bir tane daha toplayıcı bırakalım. Terse gitmeye çalışıyorum. Şu an tersi amaçlayacağım. Bakalım terste neler olacak. Şöyle isterseniz bir barbar kulübesi bırakalım öncelikle. Yani gördüğünüz gibi o kadar çok <laughs> asker var ki gerçekten çok işe yarıyor. Hadi. Şöyle. Şöyle. Şunu atalım ve sanırsam bu savaşı kazandık arkadaşlar. <laughs> Yani cidden çok iyi, başarılı bir deste. İşe yarıyor. Bayağı yarıyor hem de. Bakalım bir savaş daha yapalım. Yani 3. savaşımı kazandım. Yani Arena 6 ile alakalı böyle bir destek kurabilirsiniz arkadaşlar. Hani eğer prensiniz yoksa onun yerine domuz binicisi deneyebilirsiniz. 3 savaş yaptık ve bu desteğiyle 3 savaş kazandık. Yani gördüğünüz gibi 57-87 kupa kazandık. Çok ilginç yani. Hiç beklemiyordum başarılı olmasını. Bakalım bir saldırı daha yapalım. Neler olacak? Kaybedersek de canımız sağ olsun. Gayet eğlenceli savaşlar çıkıyor. Yani ben cidden bayağı zevk aldım bu savaşlardan. Şimdi barbar mı atsak? Barbar atsak sıkıntı bence ya. Şöyle. Oo, bu burada var ya çok sıkıntıya düşeceğiz arkadaşlar. Bu saldırıda müthiş sıkıntıya düşeceğiz. Çünkü bu spamcılara karşı yani en sıkıntılı deste dediğim bu. Yani en sıkıntısı bu.
Bunu koymak durumundayım çünkü iksir toplayıcısını aktifleştirmem lazım. Yani bir an önce iksir toplayıcısını bakalım. Evet. Barbarlara gitti. Çok iyi. <laughs> Oo, alev topu. Tamam, alev topu da var. Yani bu tam spamcılara karşı arkadaşlar. Destek kuran birisi. Şöyle atalım şuraya da hem o hasar alsın hem bizim işimiz görülsün. Evet, o gitti, tamam. Şimdi barbarlarını gönderdi. Evet, iksir toplayıcımız dediğim gibi iksir toplayıcımızın burada en büyük yardımcımız burada iksir toplayıcımız arkadaşlar. Ha, defans olaraktan pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sadece hava saldırılarına, dediğim gibi hava saldırılarına bu desteğiyle denemedim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oo, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Şöyle, aha, çok güzel. Gerek var mı? Gerek yok tabii ki de, evet. Gerek yok, tamam. Şimdi toplayıcılarımız çok iyi durumda. Şu an toplayıcılarımız çalışıyor gerçekten. İki tane toplayıcımız var. Bir patladı şu an. Bakalım. Yani şu an pek sıkıntı yok gibi arkadaşlar. Evet. Şimdi başlıyoruz artık. Tamam, çok güzel. Orada oklar vardı. Oklar bayağı işe yarayacak gibi geliyor. Hayır. <laughs> Neyse bakalım. Oo ya, oradaki yalnız çok sıkıntı ya. Hani cidden bayağı sıkıntı. Artık amacımız sadece şey yapmak. Yani o çokluğu sağlayıp hamle yapamamasını sağlamak arkadaşlar. Başka da yapacak şu an hiçbir şeyimiz yok. O ok boşa gitti. Tamam, sıkıntı değil. Hadi, hadi daha hızlı, daha hızlı ver. Şöyle şunu koyalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tamam, çok güzel, çok güzel. Yani sanırsam onlarla almaya çalışıyor. Bakalım bakalım neler olacak şimdi. Allah'ım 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 Allah'ım. Ok atarsa bittik. Diyeyim yani. Oku yedik. Allah. Allah.
Bakalım. Ah, cidden çok sinir bozucu ya. Tam spamcıya karşı arkadaşlar. Anti spam bir destesi var. Neyse bakalım. Tıt tıt tıt. Ama yani gayet de verimli olduğumuzu düşünüyorum bence bu Kekomançı'ya karşı. Kötü de değil yani. Şu an durumumuz gayet iyi. Sadece fireball atıyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapamıyor. Biraz gülelim. Ha, maç bitti. Evet arkadaşlar, <laughs> 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik ki zaten bu dediğim gibi tamamen anti spam üzerine bir destesi var. Şöyle gösterelim. Sadece anti spam üzerine bir deste var. Başka bir şey değil. Sanırsam spamcılardan çok çeken birisi. Galibiyet oranına bakmak istiyorum. Nasılmış? 268 galibiyeti var. Bomba kulübesi. Yani dediğim gibi zaten 65 tane 3 tacı var. Çok fazla 3 taca giden birisi değil. Şunu hemen açmayayım. Gece açayım. Yarınki videoya yetişsin arkadaşlar. Bu büyülü sandığı açalım. İçinden 78 tane kart çıkacak. Bu şekilde desteği şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani gerçekten çok işe yarayan bir deste. Gayet eğlenceli bir deste. Eğer rakibinizde ok varsa bile o hızı yakaladığınız zaman, o akışı yakaladığınız zaman ok bile çok etki etmiyor arkadaşlar. Böyle anca ok olacak, bomba kulübesi olacak. Sadece spam counter'cısı olduğu zaman o zaman biraz sıkıntıya düşüyorsunuz ki gördüğünüz gibi onda bile berabere kaldık. Hani birazcık orada sıkıntı düşüyoruz. Onun dışında gayet işe yarar bir deste. Tabi dediğim gibi hava saldırılarına karşı hiç denemedim. Hava saldırılarına karşı sıkıntı olabilir çünkü havaya vuran kuvvetli bir birimler yok. Ama domuz binicisini counterlıyor arkadaşlar. Ondan emin olabilirsiniz. Domuz binicisine karşı iyi bir deste. Normal deste olaraktan kullanabilirsiniz. Çünkü iksir toplayıcısı olmayabilir ama iksir toplayıcınız yoksa onun yerine başka bir şey koyamazsınız. Yani bu hızı yakalayacak başka bir şey koyamazsınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu desteği bu şekilde kullanırsanız bu benim kullandığım kadar verim elde edersiniz. Ama onun dışında elde edemeyebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler.